Selam gençler, ben Serdar. Bugün sizlerle birlikte bir çiftlikteyiz. İzmir'de bir çiftliğe geldik. Etrafımda yüzlerce tavuk var. Bir de elimde bir tavuk var. Bunu sadece ben yemeyeceğim. Tavuklara tavuk yedireceğim. Tavukların önünde tavuk yiyeceğim. Yani tam bir yamyamlık. Oğlum bak bu şok olmuş gözüküyor ya. Bu kesin anladı anasını babasını yedirdiğimizi. Dövüşün, sona kalan alır. Vahşet ya, tam bir vahşet. Yaptığım tam bir vahşet yani. Bundan sonraki videoda koyunların ve kuzuların önünde sus lan. Bundan sonraki videoda eğer bu videoyu beğenirseniz bundan sonra koyunların kuzuların önünde pirzola yiyeceğim. Yamyamlar! Yamyamlar!
Yavaş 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 yavaş.
Ha gitti, bir tane gitti. Sizin familyanızı yiyorum şu anda. Lan benim bu. Oğlum amcan o senin amcan. Babanızı yiyorsunuz lan. Bu da bitti. Hadi lan. Oğlum elimi yiyorsunuz lan. Lan amına koyayım seni, bir ben yiyeyim önce. Yiyin lan. Yiyin lan. Yiyin. Vahşet ya, tam bir vahşet. Yaptığım tam bir vahşet yani. Bak tertemiz oldu bak. Ay kıyamam bak, bunun çok canı istedi. Gel. Bak nerede o? Gel. Gel, senin abin var elimde, gel. Gel. Gel lan. Abini yedireceğim sana, gel. Gel abini yedireceğim sana, gel. Hadi gençler gel lan. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi eğer videoyu beğenirseniz bir sonrakinde koyunların önünde pirzola yiyeceğim. Hadi afiyet olsun gençler. Düşünsene birisi gelmiş bizim gözümüzün önünde insan eti falan yiyor böyle.
Kimin ailesinden? Bu kimin ailesinden gençler? Bu kimin? Bunu tanıyan var. Aa, sen mi tanıyorsun? Al. Gel. Bu sizin. Kavga etmeyin, kavga etmeyin. Hepinize yetecek kadar tavuk var. Bu şey gibi ya bak. Öncesi, bunlar öncesi, bu da sonrası. Bak tepemin tasını attırmayın, hepinizi yerim böyle ha. Hı? Ne? Ha. Gel gel, kıyamam gel. Gel kıyamam gel. Kim istiyor? Kim istiyor? Dövüşün, sona kalan alır. Ay, elimi ısırma lan. Git aileni ye. Yamyamlar. Yamyamlar. Ya ebeni sikeyim, bir ben yiyeyim önce. Puş. Oğlum bu kadar meraklı mısınız lan familyanızı yemeye? Al. Al, hepinize yetecek kadar al. Oğlum elimi ne ısırıyorsun piç? Oğlum bak bu şok olmuş gözüküyor ya. Bu kesin anladı anasını babasını yedirdiğimizi. Lan! Kıyamam, al. Al. Birbirinize zarar vermeyin. Birbirinize zarar vermeyin diyorum. Hayvanlara tavuk yediriyorum. Kemiği de yiyorsunuz mu kemiği? Yalnız attığım kemiklerin hiçbirisi yok şu anda. Ah elim. Ah. Ah. Elim. Ah. <laughs> Vallahi keser yerim hepiniz ha. Vallahi keser yerim hepiniz ha. Hadi. Arkadaşlar bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi bence çok komik bir durumda. Eğer bundan sonraki bu videoyu da beğenirseniz koyunların önünde pirzola yeme videomu gerçekleştireceğim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.